Merhabalar, bugün sizlerle Mcdodo'nun yeni nesil True Wireless Earbuds modeli olan HP0041'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak kutu içeriğiyle başladığımızda kutusunun içerisinden bir çift kablosuz kulaklık ve şarj kutusu, USB-C şarj kablosu, farklı boyutlarda kulak uçları, kullanım kılavuzu ve garanti kartları çıkıyor. Özellikle farklı boyutlardaki kulak uçları uzun süreli kullanımda konforu arttırmak için düşünülmüş. Kendi kulağınıza uygun ucu takarak kulaklıkları daha verimli kullanmanız mümkün. Kulaklıkların tasarımına baktığımızda minimal ve modern bir çizgi görüyoruz. 13 milimetrelik sürücülerle donatılmış olan bu kulaklıklar hem şık hem de ergonomik olmanın yanı sıra yüksek kalitede ses deneyimi sunuyor. Şarj kutusu ise kompakt bir tasarıma sahip ve kolayca cebinize sığabilir. Kulaklıklarda malzeme olarak PC artı ABS kullanılmıştır. Bu da dayanıklılığı arttırırken hafif kalmasını sağlıyor. Ayrıca IPX4 sertifikası sayesinde kulaklıklar su sıçramalarına karşı da dayanıklı. Bu da günlük kullanımda terleme ve su sıçramalarına karşı yeterli korumayı sunuyor. Mcdodo HP-0041 teknik özellikleriyle de öne çıkıyor. Bluetooth 5.3 teknolojisi ile hızlı ve kararlı bir bağlantı sunarken kulaklıklar 35 mAh, şarj kutusu ise 520 mAh kapasiteye sahip. Kulaklıklar tek şarjla 6 saate kadar, şarj kutusuyla birlikte toplamda 21 saate kadar kullanım imkanı sunuyor. Ayrıca üst seviye Bluetooth bağlantısı ile 10 metrelik mesafeye kadar kesintisiz bir kullanım deneyimi sunuyor. Kutusunda gelen USB-C şarj kablosu ile 2 saatte tamamen şarj edebilirsiniz. Batarya süreleri günlük kullanımda oldukça yeterli ve şarj kutusunun kompakt yapısı da taşınabilirliğini arttırıyor. Bu sayede neredeyse bir hafta tek şarj ile yeterli deneyimi almanız mümkün. Ayrıca gerektiğinde şarj etmek için Mcdodo Powerbank'lerimize de göz atabilirsiniz. Ses kalitesi ve kullanım deneyimine geldiğimizde ise 13 mm sürücüler müzik dinlerken zengin detayları ortaya çıkarıyor, baslar derin, tizler ise net bir şekilde duyulabiliyor. Telefon görüşmelerinde ise arka plan gürültüsünü azaltan tasarımıyla temiz bir ses deneyimi sunuyor. Kulağa tam oturan yapısıyla uzun süre kullanımda bile rahatsızlık yaratmayacaktır. Özellikle spor yaparken veya yürüyüşlerde kulaklıkların yerinden oynamaması büyük bir artı. Bu sayede dinleme konforunuzu arttırıyor. HP-0041 kulaklıklar kullanıcı dostu bir dokunmatik kontrol sistemi ile birlikte geliyor. Şarkıyı değiştirmek, durdurmak veya çağrıları yanıtlamak için kulaklıklar üzerinde dokunmanız yeterli. Çift tıklama ile sağ veya sol kulaklıktan aramayı cevaplayıp kapatabilir, sağ kulaklıktan müziği duraklatıp oynatabilir, sol kulaklıklardan ise Siri'yi kullanabilirsiniz. Kulaklıklara 3 kez tıklayarak sağ kulaklık ile sonraki şarkıyı çalabilir veya sol kulaklıktan önceki parçaya geçiş yapabilirsiniz. Bu kullanım yöntemleriyle hem pratiklik hem de kullanım kolaylığı açısından harika bir deneyim sağlıyor.
Sonuç olarak Mcdodo HP-0041 hem günlük kullanımda hem de spor yaparken ideal bir kablosuz kulaklık seçeneği. Şık tasarımı, kaliteli ses performansı ve uzun batarya ömrüyle fiyat segmentinde oldukça güçlü bir alternatif. Eğer uygun fiyatlı, şık ve performanslı bir kablosuz kulaklık arıyorsanız HP-0041 tam size göre. Detaylı olarak incelemek veya sipariş vermek isterseniz açıklamalar kısmından ürüne ulaşabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.